Gelecek diyelim işte bir cenazemiz oldu. Yeğenim oğlu öldü de.
Nasılsınız abla, iyi misiniz? Hamdolsun. Arkamızda gözüken Demirkapı Tüneli 5068 metre uzunluğunda çift tünelden oluşuyor. Yani 5 kilometrenin biraz daha üzerinde bir rakamda Toroslar'da bu dağ delinerek Antalya tarafına bir çıkış sağlanmış durumda. Konya bölgesinin, özellikle Beyşehir bölgesinin hayali olan yeni yollardan birisiydi burası. Daha önce sadece sözde ifade edilen, daha önceleri buradan bir yol açılsa, yeni bir yol yapılsa çok iyi olur denilen bir yol, hamdolsun hükümetimiz döneminde hayata geçirildi. 5 milyar 450 milyon liralık bir yatırım bu. Yani viyadükleriyle falan bugünkü değerle çok önemli bir yatırım. Konya'yı Antalya'ya bağlayan yeni bir aks olmuş oldu. Beyşehir Derebucak üzerinden. Cumhurbaşkanımız başta olmak üzere Ulaştırma Bakanımıza ve Karayolları camiamıza, bölgemiz adına, şehrimiz adına çok teşekkür ediyorum. Burası aynı zamanda antik bir yol. Yani 2000 yıl öncesinden faaliyette olan bir Roma yolu. Sonra Selçuklu ecdadımız döneminde, Alaaddin Keykubat döneminde canlandırılan hanlarla güçlü ve güvenli bir güzergah haline getirilen bir kervan yolu. Her 30-35 kilometrede han kalıntıları da var. Aynı zamanda bu yolun yeniden yapılması ve açılmasıyla birlikte tarihi Selçuklu Roma yolu da yeniden canlandırılmış oluyor. Tarihi antik yol yeniden hayata geçirilmiş oluyor. Tarihe de bir saygı açısından da son derece önemli. Konya'mızda karayolu açısından çok büyük çalışmalar var. Konya Seydişehir Antalya yolu da devam eden Alacabel Tüneli de orada 7360 metre derinliğinde, uzunluğunda iki tünelden oluşuyor. Orada da tünel açma çalışması tamamlandı. Betonlama çalışması şu anda devam ediyor. Bir başka Antalya yolu güzergahı da Hadim üzerinden Kuşyuvası yoluyla özellikle Alanya'ya, Mahmutlara o yol çalışması da devam ediyor. Hadimi Eğiste Viyadüğü, Türkiye'nin en yüksek viyadüğü. 1 milyar 200 milyon liralık bir yatırımla O da tamamlandı malumunuz. Viyadük tamamlandı. Yol çalışması devam ediyor. Bu yolun açılmasıyla Konya-Antalya arasındaki mesafe ciddi oranda kısalmış oluyor. Belki bir saate yakın kısalmış oluyor. Yıllık hem enerjiden, petrolden, benzinden, akaryakıttan hem de zamandan tasarruf açısından yaklaşık 500 milyon liralık yıllık da bir tasarrufla kendisini de amorti edebilecek bir yol. Hayırlı olmasını diliyoruz.
Selamünaleyküm.
Olarak Konya, Aksaray, Niğde, bölgeyi Karaman'ı kapsayan o ovamız. Bu dönemde de yine Cumhurbaşkanımız görev verdi ve yine işte yeni bir imtihan sürecinde geçiyoruz. Cenab-ı Hak imtihanları kaybettirmesin inşallah. 14 Mayıs seçimleri de vatanımız, milletimiz, inancımız, değerlerimiz, milletimizin geleceği açısından hayırlı olsun. Şimdi Türkiye Cumhuriyeti Selçuklu Osmanlı deneyiminden sonra 100 yılını tamamladı. 100 yıl. Bin bir meşakkatle, bin bir zorlukla, bin bir saldırıyla biliyorsunuz. Coğrafyamız, Anadolu'muz işgal edildi. Sonra bir sürü sıkıntılarla mücadele edildi. En son 6-7 yıla baktığımızda bile darbe teşebbüsleri, ekonomik kriz süreçleri, pandemi süreçleri, Rusya-Ukrayna savaşı, sonra 500 yılda bir görünen coğrafyamız bir deprem bölgesi sonuçta. Çok tarihteki en büyük depremlerden birisi. Ama bizim milletimiz dayanıklıdır. Tarih boyunca bunun örneklerini ortaya koymuştur. En sıkıntılı süreçlerden bile sıyrılıp daha güçlü bir yükseliş dönemini hep yaşamıştır. Cumhuriyetimizin ikinci yüzyılı bizim için çok önemli. Birinci yüzyılında bir toparlanma dönemini yaşamış olduk. Hem de ikinci yüzyıl dediğimiz, Cumhurbaşkanımızın Türkiye yüzyılı dediği süreçte Türkiye'miz Avrupa ülkelerini önemli sayıda Avrupa ülkesini hem yakalayacak hem de Allah'ın izniyle geçip gidecek. Hepimize sağlık, afiyet, huzur, yuvalarımızda mutluluk nasip etsin. Allah hepinizden razı olsun. Selam söylüyorum inşallah dostlara. Sağ olun. Allah razı olsun. Biliyorum, biliyorum. Abdülkadir, seninle görüşmek bir şereftir bizim için. Allah razı olsun. Al bakalım Konyaspor formasını. Hadi bir kucaklayalım bakalım. Orak Çoban.
Ben de imalat.
Eve mi çıktı abi? Evet, çıktı az önce.
Çocuklara forma verin bakalım.
Girme abi.
Hoş bulduk. Merhabalar. Hoş bulduk.
Bu da benim Fransa'da arkadaşımın kardeşi yani.
Öyle mi? Ha. Merhabalar. Merhaba. Sağ olun. Tekrar sağ olun. Sağ olun. Sağ olun. Sağ olun. Sağ olun. Suat Hanım nerede? Suat Hanım da görse iyi olur. Beş tane. Beş tane. En küçük şey mi daha ziyade böyle kuşlar hoş bulduk. Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Tahir Bey hoş geldiniz. Allah kolaylık versin, Allah başarı versin inşallah.
Nasılsınız abi? Allah
Allah ağzınıza sıhhat yazsın inşallah.
Allah razı olsun. Kafamızda var, programımızda var, dosyamızda var. Onları da el birliğiyle çözmeye çalışacağız. İyi niyetliyiz ve iyi niyetle yola devam ediyoruz. Merhaba arkadaşlar. Kolay gelsin. Sağ olasın. Abi kolay gelsin. Nasılsınız? İyi misiniz? Afiyet olsun. Sağ olun abi. Sağ olun.
Şimdi onu şöyle yapacağız.